Hepinizin çok iyi bildiği bir şeyi hatırlatmak istedim. Ben e, geçenlerde Muğla'da da aynı şeyi söyledim. E, işte gittiğimiz her yerde genetik hafızamızda belki e, genç arkadaşlarımız birebir bilmese de ya da okumamış da olabilir tabii ki ama genetik hafıza burada hemen yerini buluyor. Farkında mısınız? Bu olaylar başladığından beri, özellikle referandum lafları başladığından beri çok değişik bir dönemece girdik Türk milleti olarak. Çok farklı bir yerdeyiz. İlk defa partileri böyle futbol takımı tutar gibi tutan, e, bir partiden A partisinden bahsettiğiniz zaman birinin yüzü ekşime, öbürü B partisi dediği zaman ortaya kıvılcımlar çıkma falan filan. Bütün bu olaylar biraz sanki sakinleşti gibi. Yani insanlar partiler üstü bir tavır gösterebiliyor. Bu bizim en büyük kazancımız şu anda. Biliyorsunuz Ankara'dan sonra iki bin on iki yılında buraya geldim, Antalya'ya. Ve Antalya'da ilk defa iki bin on iki Mart ayı itibariyle ikinci konuşma burada yapılmıştır Antalya'da. Milli İrade Bildirisi diye bir bildiri imzaladığımızı Sinan Meydan'la beraber ve birçok insanla beraber, onların içinde on bir Kasım Derneği'nin e, başkanı e, Elmalı Yörüğü Recep kardeşimiz de vardı. Burada olan şu anda e, birçok arkadaşımız, Serdar da vardı. Birçok arkadaşımız vardı. Sizlerin arasında birçok insan vardı. Milli İrade Bildirisi'ni on iki, iki bin on iki Mart ayında kararlaştırdık. Öncülüğünü Yörük Dernekleri ve gazilerimiz ve şehit yakınları dernekleri yapacak diye kararlaştırdık. Ve birlikte kaleme alındı. yirmi bir bin kişi imzaladı daha sonra. Daha sonra şeyi azaldı, etkisi azaldı. Çünkü yerelde, yani bir başkanı olmadan, bir liderliğe bağlı olmadan herkesin lider gibi hareket ettiği bir yapı düşünmüştük. Bunu sağlayamadık. Çok ilginç bir şey oldu. Bizim bunu açıklamamızdan üç ay sonra Tayyip Erdoğan milli irade demeye başladı. O güne kadar vokabülerinde milli irade yoktu. Ama onunla birlikte milli irade lafı ortaya çıktı. Herhalde iyi izliyor bizi. Milli irade bildirisini okuduğunuz zaman ana fikir tek cümledir. Vatan bölünmesin. Biz bunun için varız. Vatan bölünmemesi için bu vatanın elimizden ne gelirse yaparız. Bizim tarafımız bellidir, milletin tarafıdır. Bunu söylüyorduk. Milli irade bildirisi bunun içindi. Şimdi herkesin hafızasında kongreler var.
Kongreler, şu salona baktığımız zaman gidip evinizde bu yağmurlu havada rahat rahat oturup televizyonda birazcık olsun kafanızı boşaltabilecekken e, ya da eşinizle dostunuzla rahat zaman geçirebilecekken eğer bu salona geliyorsanız burada ya da geçenlerde geçmişte daha başka insanlar da geldi buralara, her birinizin aklında ya bir şeyler yapmak gerek, sorumluluğu var demektir. Dolayısıyla öyle bir noktasındayız ki tarihin kongreler zamanı geldi artık. Ve bu kongreler partiler üstü olacak. Partilerle bağlantılı olmayacak, partiler üstü olacak ama her partiden insanlar da bunun içinde olabilir tabii ki. Ama partiler üstü bir yaklaşma, partiler üstü bir kucaklaşma olacak. Mesela geçen gün Muğla'da ben şunu anlatmaya çalıştım. Ya dedim Muğla'daki insanlara bakalım kongreler düzenlenirken. Yani adamlar, Yunanlılar İzmir'e çıktı. Ondan dört gün önce on bir Mayıs'ta e, şeye, Muğla'ya, yani Fethiye'ye, Bodrum'a, sahillerine İtalyanlar çıkmıştı. Bir hafta içinde insanlar bir araya geldi. Şimdi bakıyoruz hangi insanlar bir araya geldi diye. Çok ilginç, tarih bir laboratuvar ya. Çok ilginç bir şey görüyoruz orada. Yani orada esnaf var. Hafızlar, imamlar var. Orada Sadrettin Efendi var. Sadrettin Efendi'ye baktığınız zaman Hürriyet ve İtilaf Partisi'nden, yani Padişahçı Parti'den, Hürriyet ve İtilaf'tan Sadrettin Efendi. Kuvayi Milliye'nin başı orada. Muğla'da. Her partiden, her görüşten, hani üçe ayırıyoruz ya damar olarak, Sarıklılar, Fesliler, Kalpaklılar diye. Bunların hepsi birlik olabilmiş. Ve bu birlik, çünkü tehlike var yani orada, karşıda tehlike artık. İtalyanlar askerleriyle orada, Yunanlar yukarıda falan filan. İnsanlar bir araya gelebilmiş. Ve birlikte oturup kararlar alabilmişler. Sivas'a kongreye delege yollayabilmişler. Bunların içinde Hürriyet ve İtilaf'tan da diğerlerinden de insanlar var. E, Feslilerden de, Sarıklılardan da, e, Kalpaklılardan da insanlar var. Bunu hatırlatmak böyle zamanlarda çok önemli diye düşünüyorum. Çünkü bir zamanlar hepimizi şeye böldüler. Yani A, B, C, D filan diye gidiyorum. Şu anda etrafa baktığınız zaman sağ tarafta müthiş bir hareketlilik var, bilmem izliyor musunuz? Yani Yunan komutan gelip Türk adasına çıkabiliyor, Keçi Adası'na. Kosova'da şu anda NATO'nun denetiminde bir ordu kuruluyor. Balkanlar kaynıyor şu anda.
Kafkaslar, Ermenistan'da Karabağ, Ermeni işgalindeki Karabağ'da şu anda bir Kürt Ermeni devleti kuruluyor. Adı bile değiştirildi. Adı tarihteki Ermeni krallıklarından birinin adı oldu. İlan ettiler, işgal ettikleri Karabağ'da bir Kürdistan, Ermenistan karışımı bir devlet kuruyorlar şu anda. Aşağısı, yukarısı Ukrayna, aşağısını biliyorsunuz Suriye. Suriye'de ne oluyor? Barzani peşmergeleriyle aşağıdaki P K K savaşıyor. Bunu takip ediyor musunuz bilmiyorum. Ama Barzani peşmergeleri ve IŞİD'i gönderdiği söylenen kahraman var ya, P K K, Y P G, P K, P, P Y D filan falan, o, o ekip Amerika'nın kontrolünde olan Rusya ile de flört eden, Türkiye'nin tutarsızlığı nedeniyle Rusya ile de flört eden, çünkü Rusya diyor ki elimde bir kart tutayım arkadaş, çünkü bunların ne yaptığı belli değil dediği için arada P K K terör örgütü değildir falan demeye başladı. Çünkü baktı ki biz tutarlı değiliz, yani bir öyle bir böyleyiz. Böyle bir durumda aşağıda P K K'nın peşmergeleriyle P Y D, Y P G, yani P Y D'ye bağlı Y P G'nin peşmergeleri, Suriye Rojava'sının peşmergeleri savaşıyorlar. İkisine de silah satan Amerika. Aynı anda ikisini de kafasına vuran Amerika. Diyor ki Amerika, vallahi hiçbirinizi adam etmeyeceğim, tam yükseltmem diyor. Benim denetimimde diyor. Aynı anda Arap aşiretlerinin denetiminde olan Münbiç'teki aşiretler, Münbiç Askeri Konseyi'ni denetleyen aşiretler diyorlar ki biz burada Ruslarla beraber anlaştık ve Sedat'a bırakıyoruz bütün bu coğrafyayı ve P Y D'yi de buradan yolluyoruz diyorlar. Y P G, P Y D, P K K ortada sallanmakta şimdi. Niye acaba böyle bir şey yapılıyor? Sallanan örgütler, terör örgütleri nereye gider? Türkiye'ye. Çok yakında özellikle Barzani'nin Haziran ayında bağımsızlık ilan etmesiyle yukarıya doğru bir hareketlilik olacak. Biz bunu nereden anlıyoruz? Bas News izleyin, Rudaw izleyin, bütün Kürt sitelerinde ve bunlara ait, onlar da beşe ona ayrılıyor ama bunlarda Gaziantep ve Kilis'in işgal haritaları yayınlanıyor şu anda. İlk önce Gaziantep ve Kilis'i işgal edeceğiz şeklinde haritalar. Ama haritalar herhangi bir terör örgütünün yaptığı haritalar değil, Amerikan askeriyesinden, Pentagon'dan gelen e, incelikli haritalar. Bunlar yayınlanıyor. Yani bu durumda ne? Bu taraftan bir tehdit var Yunanistan. Her an her şey kıvılcımlanabilir. Doğuda ve Kafkas sınırında Gürcistan'a Avrupa Schengen veriyor. Demek ki ajan faaliyetleri ve geçişleri çok hızlı olacak. Orada hareketlilik var. Hemen Ermenistan, Karabağ'da yeni devletler kuruluyor. Ee, aşağıda da Irak inanılmaz bir kan gölü içinde ve giderek hareketleniyor. Suriye'nin durumu belli ve Türkiye'nin çevresinden bahsediyoruz.